Bırakıp gidiyorsun, üşüyeyim de hasta olayım diye.
Yalnız yıkanmak istediniz diye çıktım.
Ha, çıkış o çıkış. İnsan bir bakar, yaşlı kadın ayağa kayar düşer mi? Bir şeye ihtiyacı olur mu? Hiç. Üstüne bir de dil pabuç kadar. Allah kimseyi senin eline düşürmesin, kimseyi. Ay.
Oturun. Saçınızı kurutayım.
Kurtulacaksın elbet. Bir de lütfeder gibi söylüyor.
Tahsin?
Ben geldim.
Niye geldi ki bu saatte?
Aa, canı istemiştir. İzin mi alacak senden?
Ne oldu Tahsin?
Türkan'ın annesiyle babası gelmişti Almanya'dan.
Aa, canlarım.
Saatler olsun.
Sağ ol. Gel, gel, gel anlat. Ne zaman gelmişler?
Dün. Memlekete gitmeden önce uğrayıp çocukları bir görmek istemişler.
İsterler tabii. Evlatlarının emanetleri. Ah, ah. Allah onlara sabır versin. Gencecik gitti gül gibi kızları. Gencecik.
Anne yapma şimdi. Çocuklar okuldan gelsin de alıp götüreyim görüşsünler.
Aa, niye buraya gelmiyorlar? Bunun yüzünden mi?
<laughs> Yok canım, ne münasebet.
E ben bu halimle kalkıp nasıl ayaklarına giderim? Göreceğim de geldi. Görüşmesem de olmaz.
Lütfen Tahsin. Söyle eve gelsinler. İstersen ben hiç görünmem. Dolaşmam ortalıkta.
Hah bak.
Dur bakalım. Bir konuşayım da. Ellerimi yıkayayım ben.
Yerler ıslak, dikkat et. Saçlarınızı kurutayım.
Hah, çabuk ol, dondurdun zaten. Uf. Ah benim kıymetli dünürlerim, ah. Ah. Ne iyi, ne temiz aileydi onlar. Kibar, görgülü. Ama öyle başkaları gibi yapmacık da değil ha.
Bir sorun mu var Fikret?
Yok. Annemleri arıyorum da evde değiller.
Aa, bu kulağında telefonla doğmuş vallahi. Bırak hadi, bırak şunu, meşgul etme. Ah, dünürlerimi arayayım da bir hoş geldiniz diyeyim. Ha, Tahsin, numaraları kaçtı? Söyle bakayım oğlum.
Bak, güzel bir badana boya yapacaksın bize.
Evet. Hı.
Karton piyerler de yenilenecek olduğu gibi.
Yaparız abi, kolay.
Heh. Aldın mı ölçüleri?
Aldım. Şimdi ben size birkaç model çizerim. Yenge hangisini beğenirse onu yaparız.
<laughs>
Çok vaktimiz yok ama bizim. Yetiştiremeyeceksen hazırlarına bakalım.
Yok abi, yetişir.
Ah pardon.
Bak sen şimdi nasıl bir şey düşündün bir yerinde anlat bakayım bana, geç.
Tamam.
Alo.
Nehir ablacığım merhaba.
Aa, merhaba Fikret'cim, nasılsın?
Ey işte. Annemlerden haberin var mı hiç?
Yo, yoklar mı evde?
Babamla konuştum da biraz önce. Biraz karışıklar galiba.
Ne oldu hayrola?
Tam anlayamadım ama annemin Leyla ile görüştüğünü öğrenmiş babam.
Hii! Eyvah eyvah.
Çok öfkeliydi. Bağırdı, çağırdı, çıkıyorum ben dedi, kapattı telefonu. Arıyorum şimdi, annem de yok, merak ettim. Belki senin haberin vardır diye aradım.
Yok anacığım yok. Hay Allah. Bak ben de merak ettim şimdi.
Kusura bakma, seni de huzursuz ettim ama ne yapayım? Başka soracak kimsem yok.
Aşk olsun Fikret. Ustalar var şimdi bende. İşleri bitsin gitsinler. Ben yoklarım, merak etme. Bir şey öğrenir öğrenmez de ararım.
Babamın sesi çok yüksek çıkıyordu bu sefer. Büyük bir şey olmasından korkuyorum.
İnşallah değildir. Dur bakalım öğreniriz. Sen gönlünü ferah tut canım.
Sağ ol. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Nehir'cim. Heh, bitti mi konuşma?
Heh.
Şu odaya bir bakıver canım. Nasıl bir şey istiyorsun söyle ha?
Geliyorum.
Tut şunu tut. Düşüp kırılacak şimdi.
Ne yapıyorsun anne? Niye çıkardın onu yine?
İnsanlar gelmeden as şunu şuraya bakayım.
Ya bırak Allah aşkına, delirtme beni.
As dedim. Kızlarının resminin indiğini görmesinler. Kaldır şunları da.
Anne! Allah aşkına yapma. Gözünü seveyim bırak.
Ayıp oğlum, ayıp. Ay unutulmuş demesin anası babası.
Bir şey istiyor musunuz dışarıdan?
Hayır. Dönmeden önce ara ama. Gitmemişlerse oyalanırsın.
Hadi hoşça kalın.
Fikret. Gitme lütfen.
Yok gideyim. Bir hava alayım hem.
Dediğim gibi. Ara gelmeden. Unutma, ara gelmeden.
Babam erken gelmiş.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nereye Fikret abla?
Biraz dolaşacağım.
Anneanneniz, dedeniz Adapazarı'nda.
İnanmıyorum.
Sizi görmek için geliyorlar.
Oley!
Fikret. Gitme işte.
Yok, rahat edin siz.
Geldiler.
Geldiler.
Gitme artık, ayıp olur.
Dedeciğim.
Yavrum benim. Canım.
Anneanneciğim.
Ah yavrum.
Dedeciğim.
Canım.
Canım. Oh, çok özlemişim sizleri. Al bakayım. Deniz, sen ne güzel genç kız olmuşsun. Canım benim.
Ben uzamamış mıyım?
Sen adam olmuşsun adam. Maşallah.
Anneciğim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Babacığım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Fikret gelsene. Fikret.
Memnun oldum efendim. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Anneanneciğim hadi içeri girelim.
Tamam.
Buyurun.
Cevriye Hanım yok mu?
Olmaz mı?
Bakalım dedemler neler getirmiş.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Kalkmayın kalkmayın. Hiç rahatsız olmayın lütfen. Rahatsız olmayın. Hoş bulduk.
Doğru dürüst kalkamıyorum ki zaten.
Hürmetler efendim. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Buyurun lütfen. Buyurun.
Ah, olaydı da bugünleri göreydi. Kadersiz Türkan'ım. Bak anneciğim babacığım kalkıp ta Almanyalardan geldiler.
Geçmiş olsun Cevriye Hanım. Felç geldi diye duyduk ama maşallah iyisiniz. Değil mi Remzi?
Evet evet maşallah.
Ben Türkan'dan sonra iflah olmadım canım.
Fikret gelsene.
Kahvenizi nasıl içerdiniz?
Ben biliyorum, yaparım. Telefon çalıyor içeride.
Pardon.
Ne yapsın Tahsin de? Çocuklar bakılsın diye işte. Yoksa Türkan'ın yerini kim doldurur?
Efendim Nehir abla.
Fikret, annen Leyla'nın yanındaymış doğru.
Öyle mi? Boşuna delirmemiş babam yani. Ne ameliyat?
Ama iyiymiş durumu. Sonra aradım konuştum annenle. Korkulacak bir şey yok yani.
Neyse.
Hah, Necla da geldi. Annen beni bulamayınca Necla'yı aramış Ayşe ortada kalmasın diye. Meğer anahtarı yokmuş yanında.
Ablacığım hoş geldin.
Canım.
Fikret'le konuşuyorum. Dur veriyorum. Al canım. Hadi Ayşe, toparla çantanı yavrum.
Ne haber abla?
Leyla ameliyat olmuş.
Aman duyan da açık kalp ameliyatı oldu sanır. Safra kesesinde taş varmış almışlar. Annem de büyütüyor.
Ama yine de...
Fikret, neredesin?
Necla ile konuşuyorum. Geliyorum şimdi.
Tamam.
Bizde de misafir var. Tahsin'in eski eşinin anne babası geldi Almanya'dan.
Oo, hadi sana kolay gelsin o zaman.
Ayşe'nin yanındasın değil mi?
Evet evet.
Babam dönünce yine arayın beni.
Oldu. Hadi çok öptüm.
Ben de canım. Hoşça kal.
Sağ ol yavrum, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Sağ ol yavrum.
Abi bak güzel mi gemim?
Evet çok güzelmiş.
Seninki de.
Burası ne işe yarıyor?
Bilmiyorum.
Fikret ablana?
İçer miydin?
Hayır, teşekkür ederim.
Evet.
Nasılsınız kızım?
Teşekkür ederim efendim, iyiyim. Siz?
İyi demek adet olmuş. İyiyiz diyelim.
Öyle ya, öyle.
Çocukları çok iyi gördüm.
Aa, burası ne işe yarıyor?
Biz Tahsin'i çok severiz.
Evet çıkıyor.
Gerçekten hiç üzmedi kızımızı.
O melekti canım. Esas o hiç üzmedi bizi. Hep söylerim. Türkan bambaşkaydı. Her gün ismi ağzımda.
Takdiri ilahi ne yapalım? Bizim için de kolay değil ama en çok çocukları düşünüyordum ben. Tahsin'in onlara çok iyi bakacağını biliyordum tabii de. Zor. Annesiz büyütmek zor.
Tabii.
Türkan hayatta olsaydı böyle mi olurdu?
Her şey yazı, her şey kısmet. Ama Türkan da mutludur sizin mutluluğunuzla. Değil mi Tahsin?
Biz ondan sonra hayat bitti sanmıştık. Fikret'le yeniden yaşamaya başladık.
Çok güzel.
Ölenle ölünmüyor görüyorsunuz, ah ah vah gidene.